İnşallah geleceğim, aşkımı yiyeceğim, yüzleyim, süreceğim Medine. İnşallah geleceğim, aşkımı yiyeceğim, yüzleyim, süreceğim Medine. İnşallah geleceğim, aşkımı yiyeceğim, yüzleyim, süreceğim Medine.
Emsalin
Hem bulunmuyor, sensiz olunmuyor, ayrı kalınmıyor Medine. Emsalin bulunmuyor, sensiz olunmuyor, ayrı kalınmıyor Medine. İnşallah geleceğim, aşkımı yiyeceğim, yüzleyim, süreceğim Medine. İnşallah geleceğim, aşkımı yiyeceğim, yüzleyim, süreceğim Medine. Efsanem bulunmuyor, sensiz olunmuyor, ayrı kalınmıyor Medine. Efsanem bulunmuyor, sensiz olunmuyor, ayrı kalınmıyor Medine.